Herkese merhabalar, ben Fatih Yıldıray. onuncu sınıf matematik yazılıya hazırlık soruları hazırladım sizlere ve hepsi de kahve tadında. Kahve konseptli bir yazılıya hazırlık dersine başlayalım o zaman. Çok güzel kahve. Bir kahvecideki menü seçenekleri aşağıdaki gibidir. Neler var? Arabica, Robusta, Liberica ve Excelsa çekirdek türleri var. Bunların çoğu ne demek onu bilmiyorum. Bir Arabica'yı biliyorum. Neyse, önemli değil. E, ve bazı kahve türleri var ve bunların alabileceğiniz bardak boyutları var. Şimdi beş arkadaş bu kahveciden kaç farklı seçim yaparak kahve içebilecek bulalım. Öncelikle beş kişi var değil mi? Birinci kişi bir, ikinci kişi iki, üçüncü kişi üç, dördüncü kişi dört ve beşinci kişi beş olsun. Birinci kişi kaç farklı seçim yapabilir? E, dört tane çekirdekten birini seçebilir. dört çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kahve türünden birini seçebilir. Çarpı bardak seçimine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de bardak türü seçebilir. Birinci kişinin seçebileceği şeyler bunlar. İkinci de bunları, üçüncü de bunları, dördüncü de bunları ve beşinci de bunları seçebilir. Yani iki, üç, dört, beş içinde dört çarpı sekiz çarpı beş ihtimali vardır. E, birincinin seçtiği duruma göre ikincinin durumu gibi bütün o durumların hepsini, olası durumların hepsini incelediğimizde şöyle bir sonuç çıkacak o zaman. İfa-, sonucumuz dört çarpı sekiz çarpı beşin beşinci kuvveti. beş defa dört çarpı sekiz çarpı beş yapacağız. Şimdi burayı yazmanız size soru kazandıracaktır. Evet, ama bunu biraz açalım biz. Matematiğimiz boşuna öğrenmedik değil mi? dördü ikinin karesi olarak, sekizi de ikinin üçüncü kuvveti olarak yazabilirim değil mi? Burada tabanlar aynı içi olduğu için üstleri toplayabilirim. O da eşittir iki üzeri beş çarpı beş üzeri bir üzeri beş. Şimdi bu da eşittir diyelim. Ee, buradaki üs yani beş hem ikinin beşi hem beşin beşi. iki üzeri beş üzeri beş çarpı beş üzeri beş olacaktır değil mi o da? O da eşittir iki üzeri yirmi beş çarpı beş üzeri beş olacaktır diyoruz. Bu soruyu böyle yaparsanız on dört puanınızı almış olursunuz böylece. Şimdi bu sorunun hemen kahveyle damgalamamız gerekiyor. Damgamızı vurduk. Bir sonraki soruya geçmeden önce de bir yudum kahve içelim. Ah, hadi geçelim o zaman. Şimdi diyor ki her gün üç bardak kahve içen Naz sabah, öğle ve akşam farklı türlerde kahve içmektedir. Naz'ın seçebileceği kahveler de aşağıdaki gibidir. Türk kahvesi, espresso, filtre, cappuccino, latte ve soğuk kahve gibi. Naz Türk kahvesi içtiği günler espresso içmemediğine göre kaç farklı kahve içme seçimi yapabileceğini bulunuz. Şimdi Naz sabah bir kahve içiyor.
Öğle bir kahve içiyor. Ve akşam bir daha kahve içiyor. Şimdi sabah e, bunu nasıl bulacağız? Öncelikle buradaki bulma şeklimiz şöyle olacak. Tüm durumları yazacağız. Tüm durumların ne olduğuna bakacağız. Ve Türk kahvesi ve espresso içilen durumları içinden çıkarırsak, yani istenmeyen durumları çıkarırsak ben istediğim durumlara ulaşmış olurum. Değil mi? İstenilen durumlara ulaşmış olurum. Yani e, tüm durumlar nedir? Kaç tane kahvem var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sabah e, altı farklı seçenekte kahve içebilirim. Öğlen beş farklı seçenekte kahve içebilirim. Ve akşam da dört farklı seçenekte kahve içebilirim. Bu nedir? Tüm durumlar. Ama ben kahveyi sadece e, Türk kahvesi ve espresso'nun olduğu durumlara bakalım bir de. Yine üç tane sabah, öğle, akşam bakarsak. Şöyle yapalım. Köşeli parantez daha şık duracak. Burası Türk kahvesi olsun. Burası espresso olsun. Geriye ne kadar kaldı? bir, iki, üç, dört. dört günde buraya kaldı. Fakat Türk kahvesinin ve espressonun sabah mı, öğlen mi, akşam mı içildiği durumların hepsine bakmam gerekiyor değil mi? O zaman ne yapacağım? Çarpı üç faktöriyel. O zaman sonuç şöyle olacak. altı çarpı beş çarpı dört. altı kere beş otuz. dört ile çarptım. yüz yirmi. yüz yirmi tane tüm durumlar. Hiçbir şartım olmasaydı yüz yirmi farklı e, durum, seçim ve sıralama yapabilecektim değil mi? Bundan sadece Türk kahvesi ve espressonun olduğu durumlara bakalım. dört çarpı üç kere üç faktöriyel ne demek? altı demek. altı kere dört yirmi dört yapacaktır. Bakın buradaki üç faktöriyelin neden olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Türk kahvesini sabah içebilir, öğle içebilir, akşam içebilir değil mi? Bunun bütün durumlarını tek tek incelemem gerektiği için üç faktöriyeli aldım. Şimdi yüz yirmiden yirmi dördü çıkartalım. ondan dört çıktı altı. birden on birden de iki çıktı. dokuz, doksan altı farklı seçim ya da sıralama yapabilir. Şimdi devam edelim öyleyse üçüncü sorumuza, ama önce bir kahve damgamızı da vuralım. Adettendir. Peki bir sonraki soruya geçelim. Kahvemizden de bir yudum içelim mi şöyle? Oh. dokuz kişilik bir arkadaş grubundan üçü Türk kahvesi, ikisi latte, dördü soğuk kahve siparişi vermiştir ve tüm kahveler e, yan yana tepsiye dizilecektir. Yan yana dizme bak. Bir permütasyon hissettiriyor burada. E, burada tezgaha konulmuş kahvelerimizi görüyoruz. Türk kahvesi, lattelerim ve dört tane de soğuk kahvem. Aynı tür kahvelerin yer değiştirmesi farklı bir diziliş sayılmayacağına göre o zaman tekrarlı permütasyon. Toplam kaç kahvem var? dokuz kişiydi. dokuz faktöriyel bölü Ee, üç Türk kahvesi üç faktöriyel çarpı iki tane lattemiz var iki faktöriyel çarpı soğuk kahvem var dört faktöriyel. O da eşittir diyelim şimdi. E, dokuz faktöriyel dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel diyelim. Bölü e, üç faktöriyeli üç çarpı iki yazıyorum. iki faktöriyeli çarpı iki yazıyorum ve dört faktöriyeli yazıyorum. Hemen burada dört faktöriyelleri sadeleştirdim. üç çarpı iki altı idi. Buradan altı gitti. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört dedim. Şimdi buradan hemen çarpma işlemini yapalım. yedi kere beş otuz beş. E, otuz beş çarpı dört yüz kırk yapacak. dokuz çarpı yüz kırk bakalım şimdi ne çıkıyor. sıfır, dokuz kere dört otuz altı elde var üç, dokuz kere bir dokuz, on iki, bin iki yüz altmış farklı e, şekilde ben bu kahveleri yan yana dizebilirmişim demek ki. Evet, güzel. Bir kahve damgası gelsin o zaman buraya, bu arkadaş grubuna. Herkes kendi kahvesini alsın, mis gibi problem çözülsün de diyebiliriz tabii ki. on dört puanımızı aldık. Hadi geldik bir sonraki soruya. Bir kahve festivalinde iki farklı kafe de atölyeler düzenlenecektir. Şimdi Tao Cafe ve Kelvin Cafe varmış. Bu atölyelerde Tao Cafe'de kaç atölye var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane atölye var. Kelvin'de şunu şuraya yazalım, altı atölyemiz var. Bunlar lazım olacak bize. Kelvin'de bir, iki, üç, dört tane farklı atölyemiz varmış. Bu festivaldeki her katılımcı Kelvin Cafe'de iki tane, Tao Cafe'de üç tane atölyeye katılabilmektedir. Buna göre seçim yapacağız o zaman. Engin diye bir kişi Tao Cafe'de kahve tadım atölyesine mutlaka katılacak. Kelvin Cafe'de nitelikli kahve demleme atölyesine de mutlaka katılacağına göre Engin kaç farklı atölye seçiminde bulunabilir? Şimdi bir defa Engin bir iki tane durumu, olası durumu ne yapmış? Elemiş. Yani ben kahve tadımına kesin gidiyorum arkadaşlar. Şimdi ne kaldı? beş tane benim Tao'da gidebileceğim etkinlik kaldı. Kelvin'de ise üç tane gidebileceğim etkinlik kaldı değil mi? E ben şimdi Tao'da üç atölyeye katılabiliyordum. Biri gitti, ikisi kaldı. Yani beşin ikilisi. Ben bu beşinden iki tane seçim yapabilirim. Çarpı e, Kelvin'de üç atölye kaldı. Bundan zaten gidebileceğim iki atölye vardı. Birine gittim. O zaman üçün birlisi. Şimdi bu sonuçları bulalım o zaman. beşin ikilisi beş faktöriyel bölü beş eksi iki üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. üçün birlisini de yazalım. Çarpı üç faktöriyel bölü üç eksi bir iki faktöriyel çarpı bir faktöriyel. O da eşittir beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki çarpı üç çarpı iki faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı bir. Ne yapacağım? Burada hemen sadeleştirmelerimi yapayım. Şuraları sildim. Şuraları sildim. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. Burası ne oldu? beş kere ikiden on. Burada ne var? Sadece üç var. Yani Engin otuz farklı değişik şekilde seçim yapabilir ve e, atölyelere gidebilir demektir. Zor bir seçim Engin. Sana bir kahve ikram ediyoruz buradan. Afiyet olsun. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Diyor ki, Pascal üçgenini kahve bardakları ile modellemek isteyen onuncu sınıf öğrencileri. onuncu sınıf öğrencileri için bir yudum kahve alalım o zaman. Bardakların üzerine uygun sayıları yazmıştır ve bardakların üzerinde yazan sayılar kahvenin T L cinsinden de fiyatıdır. Zaten Pascal üçgenini biliyorsunuz. Bu konuyla ilgili ne, Pascal üçgenin nasıl bir şey olduğunu e, burada anlatmak istemiyorum ama kısaca bahsedersek işte buradaki e, birlerin toplamı iki, iki ile birin toplamı üç gibi devam eden bir süreç var. Peki devam edelim. Fatih öğretmen iki üzeri altı lira ödeme yapıp bir satırdaki tüm kahveleri sol baştan sırayla almıştır. E, alıp ne yapacak Fatih öğretmen? Tabii ki sizlere hediye edecek bu kahveleri. Buna göre Fatih öğretmenin üçüncü ve beşinci aldığı kahvenin fiyatını T L cinsinden bulunuz. Şimdi iki üzeri altının kaçıncı satır olduğunu bulursam bu soruyu çözmüş oluyorum galiba. Bir e, örüntü yakalamaya çalışalım. Mesela birinci kahve iki üzeri sıfır yani eşittir bir lira olduğunu görebiliyoruz birinci satırdaki. İkinci satırdakilerin toplamı bir artı bir iki. Yani iki üzeri bir o da eşittir iki. Bakın birinci satır iki üzeri sıfır, ikinci satır iki üzeri bir, üçüncü satır sanırım iki üzeri iki olacak. Bakalım bir artı iki artı iki toplam dört yapıyor. Yani burası iki üzeri e, pardon iki, o da eşittir dört. Dördüncü satıra bakalım. Dördüncü satır iki üzeri üç olacak galiba. Bakalım bir artı üç, dört, dört, dört daha sekiz yaptı. Demek ki bu da doğru. Demek şimdi o zaman iki üzeri altıncı iki üzeri altı toplamına ulaştığım yer bizim için hangi satır olacaktır? Tabii ki yedinci satır olacaktır. yedinci satırdaki üçgeni bulursam bu soruyu ne yapmış olacağım? Çözmüş olacağım. Bakalım hemen önce beşinci satırı yazalım. Yazarak başlayalım. Önce bir ile başlayacak değil mi? Sonra bu ikisini topladım. dört. Bu ikisini topladım. altı. Bu ikisini topladım.
dört ve sonra ne yapacağım? Sonra da bir tane bir yazacağım. Hangi satıra geçtim? beşteyim şu an. altıncı satıra bakalım. bir ile başlayacağım. Topladım beş, topladım on, topladım on, topladım beş ve bir. Geldik yedinci satıra ki aradığımız satır bu. bir ile başlayacağım. beş, bir, altı, on ve beşin toplamı on beş, on ve onun toplamı yirmi, beş, on, on beş, beş ve bir, beş. Ve bir tane daha bir, değil mi? Şimdi o zaman bana üçüncü satır lazım on beş, beşinci satır lazım dört, beş, on beş. Üçüncü ve beşinci satırdaki kahvelerin fiyatları on beşer lira olarak verim, buluyor, bulunuyor dolayısıyla. Peki yine aldığınız on puanınızı, bu on puana bir kahve ikram edelim. O zaman devam ediyoruz. Bir sonraki sorudayız. Diyor ki bir öğretmen tahtaya üç tane soru yazarak bu soruları çözen öğrencilere kahve ısmarlayacağını söylemiştir. Buna göre kahveleri alabilmek için aşağıdaki soruları cevaplayalım. Şimdi burada bana biraz alan lazım olduğu için şöyle öncelikle size göstereyim soruları. Şuradan soruları göstereyim. Sorular bunlar. Zaten elinizde P D F de olacak. Hadi bana alan lazım olduğu için şöyle bir yerde çözmeye başlayalım. Şimdi x eksi bir bölü x küpün e, dokuzuncu kuvvetini açılımında bir bölü x küplü terimli katsayısı kaçtır demiş. Ben bir defa bir bölü x küp görmek istemiyorum. bir bölü x üzeri eksi üç görmek istiyorum. Bu benim daha çok işlerimi kolaylaştıracaktır. Şimdi devam edelim. Burada binomun genel formülüne ihtiyacım var değil mi? Mesela r artı birinci terim için bir genel formül gelişti var. Mesela diyelim ki burada x artı y'nin n'inci kuvveti de r artı birinci terimi bulmak için n'in r'lisi çarpı x üzeri n eksi r çarpı y'nin r'lisi gibi bir genel formül var. Bu formül nereden geliyor vesaire gibi konular aslında binomla ilgili bir konu anlatım çalışmayı gerektirir. Biz şu an sadece bunun formülizasyonu, genel formülünü vermek durumundayız. Şimdi bakalım o zaman. Ee, bu burada biz r'nin ne olduğunu bilmiyoruz biz. Hangi terim bir bölü x üzeri üç, yani hangi terim x üzeri eksi üç, bunu bilmiyoruz. R'yi bilmediğimiz için, ya r artı biri bilmediğimiz için r'yi sallayalım şimdi. Ama n'i biliyoruz. N eşittir dokuz. R şöyle olsun. dokuzun R'lisi diyelim. Bilmediğimiz değeri yazalım R diye. X üzeri dokuz eksi R çarpı buradaki y dediğim şey eksi bir bölü x e, küp değil mi? O zaman hatta bunu da ben ne diyordum? Ee, şöyle yazabilirim burayı. Eksi x'in eksi üçüncü kuvveti yazabilirim. O zaman eksi x'in eksi üçüncü kuvvetinin e, r'ninci kuvveti yazabilirim burada. Şimdi buradaki r'nin pozitif mi negatif mi olduğunu bilmediğim için şurada eksi x kısmını eksi bir çarpı x gibi düşünüp şu eksi biri başa alıyorum ben. Eksi birin r'ninci kuvveti çarpı dokuzun r'lisi çarpı x üzeri dokuz eksi r çarpı burada ne kaldı? X üzeri eksi üç bir de üssü r, üssün üssü çarpıldığı için x üzeri eksi üç r. Üslü ifadeleri bilmeyi çok gerektiren bir konu bu. Ee, en azından üstün üssü, tabanlar aynıysa üstler toplanır gibi şeylere birazcık bakınmanızda fayda var. Şimdi bizim buradaki x'in e, üstlerinin toplamının, çünkü tabanlar aynıysa üstleri toplayacağız şimdi. Bu toplamın e, x üzeri eksi üçe eksi üçe eşit olması lazım, değil mi? Üstleri topluyorum şimdi. dokuz eksi r eksi üç r eşittir eksi üçmüş. Eksi üç bu tarafa, eksi r ile eksi üç r'yi topluyorum. Eksi dört r'yi diğer tarafa alıyorum. Artı dört r oluyor. Artı dört r eşittir on iki oluyor. Buradan da her iki tarafı sadeleştirip r eşittir üç bulabilirim. Soru bitti arkadaşlar. Artık r yerine üç yazıp bu işi bitiririm. Demek ki bizim dördüncü terimimizi soruyormuş. Bu dördüncü terimmiş bu arada. R artı birinci terim n'in r'lisi yazıldığına göre R üç ise dördüncü terimdir. Hadi yapalım. dokuzun üçlüsü. Tabi şurada şey de var. Eksi birin üzeri üç. dokuzun üçlüsü çarpı x üzeri eksi üç olarak çıkıyor. Bizim terimimiz bu ama tabii ki şu kısmı bulalım ki işimiz güzel olsun, değil mi? Eksi bir üzeri üç zaten eksi bir demek. Eksi bir çarpı dokuzun üçlüsünü bulalım şurada bir yerde. dokuz faktöriyel bölü dokuz eksi üç altı faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Şu dokuz faktöriyeli de dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel yazabilirim. altıları buradan sadeleştiririm. üç faktöriyel de üç çarpı iki olarak yazabilirim. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört, üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. Şimdi yedi çarpı dört çarpı üç değerini bulacağım, değil mi? yedi kere üç yirmi bir. Bunu da dört ile çarpalım. dört kere bir dört, dört kere iki sekiz. Eksi bir çarpı seksen dört çarpı x üzeri eksi üç. Yani eksi seksen dört çarpı x üzeri eksi üç olarak buluruz biz de bu terimi.
Kat sayısını soruyor. Kat sayısı eksi seksen dört olacaktır bu sorunun cevabında. Bu ka-, soruya bir kahve kesinlikle yapmamız lazım. Çok güzel bir soru. Hadi devam edelim. Yani çıkabilme ihtimali olan sorulardan biri bu arada. Yani çok güzel bir soru derken. Devam edelim bir de şöyle bir soruya. <coughs> X kare eksi x bölü ikinin dokuzuncu kuvvetinin, e, x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında baştan üçüncü terimini bulalım. Baştan üçüncü terim demek r artı birin üç olması, buradan da r'nin iki olması demektir değil mi? O zaman n değeri de belli. N de dokuz. O zaman dokuzun ikilisi çarpı x karenin, e, dokuz eksi ikinci kuvveti çarpı eksi x bölü ikiyi x bölü eksi iki yazabilirim bu arada. X bölü eksi ikinin de karesi. Şimdi eşittir diyelim. Önce dokuzun ikilisini şurada bulalım. dokuz faktöriyel dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel bölü dokuz eksi iki yedi faktöriyel çarpı iki faktöriyel yazılabilir. Sadeleştirelim buraları. yedi faktöriyeller gitti. iki faktöriyel ikiye eşit. ikiye böldüm bir. sekizi ikiye böldüm dört. dokuz kere dört otuz altı. Devam edelim. Şimdi burada üssün üssü var değil mi? Şurası yediye eşit dokuz eksi iki. O zaman çarpı x üzeri iki üzeri yediden on dört çarpı, şimdi pay ve paydanın üssü alınıyorsa payın ve paydanın üstlerini ayrı ayrı yazabilirim. Çarpı x üzeri iki, x kare bölü eksi ikinin karesi. Şimdi eksi ikinin karesi zaten dörde eşit. O zaman düzenleyelim bunu. otuz altı bölü dört çarpı x üzeri pay, e, tabanlar aynı, üstleri topluyorum. X üzeri on altı, o da eşittir dokuz çarpı x üzeri on altı olarak bulunacak diyoruz. Hemen bu soruya da kahvemizi koyalım. Afiyet olsun. Aldık puanımızı. altı puan sanırım bu. Devam. Şimdi demiş ki iki eksi a altı tanesi latte seçmiş, üç tanesi soğuk kahve seçmiş. Toplam dokuz tane kızımız var. Erkeklerden dört tanesi latte seçmiş, beş tanesi soğuk kahve seçmiş, dokuz tane de erkeğimiz var. Bu arkadaş grubunun yeterli parası olmadığı için üzüldük. İda-, e, içlerinden rastgele üç kızın ve iki erkeğin kahvesini almaya karar vermişler. Paraları buna yetecek. Buna göre tüm lattelerin kızlardan, soğuk kahvelerin erkeklerden veya tüm lattelerin erkeklerden, soğuk kahvelerin ise kızlardan seçilme olasılığını bulunuz. Soruyu anlamak, soruyu çözmenin en önemli kısmı özellikle olasılık sorularında. Olasılık sorularında şu var değil mi? İstenen durumu is-, bulmamız isteniyor. Öncelikle istenen durumu neye böleceğim? Tüm olası durumlara. Tüm olası durumları, olası durum sayısı ve istenen Durum sayısı oranı üzerinden bulacağız. Şimdi tüm olası durum sayısının ne demek olduğunu bir bulalım şurada. dokuz tane kız var. Bu kızlardan üçünün istediği olacak. dokuzun üçlüsü çarpı dokuz tane erkek var. Bunlardan ikisinin dediği olacak. dokuzun ikilisi. Bu seçimlerin tüm lattelerin kızlardan olması, soğuk kahvelerin erkeklerden olması. Bakın şurada şöyle çapraz bir durum söz konusu. Bir de tüm soğuk kahvenin kızlardan olması ve erkeklerin lattelerinden alınmış olması ihtimali. Bunun için e, biz altı tane e, latte söyleyen kız var. altının kaç tanesi e, var? üç tane kız var. altının üçlüsü, hepsi bunların, kızların hepsi latte söyleyecek. Çarpı beş tane bizim erkeğimiz var burada. Bu beşi de ikisi, iki erkeğimiz de soğuk kahve alacak. Artı diğer duruma bakalım. üç tane kızımız soğuk kahve istemiş. Bu üç kahveyi, soğuk kahveyi hepsini kızların istediği soğuk kahveler olsun. Latte isteyenler gelmesin. Çarpı iki tane erkeğimiz latte söylemişti. Onların da iki tanesinin latte söylemiş olması. Evet, durum bu. Burada işte gerekli işlemleri yapacaksınız arkadaşlar. altının üçlüsü, beşin ikilisi, üçün üçlüsü, dördün ikilisi, dokuzun üçlüsü, dokuzun ikilisi. Bana bu işlemleri yaptırmayın lütfen. Sizler bunu yapabilecek güce sahipsiniz. Sevgili arkadaşlar, size yazı sınavlarda başarılar diliyorum. Umarım hepiniz istediğiniz sonuçları alırsınız. Yaptığınız çalışmaların karşılığını bulursunuz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.